Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba. Uzun zamandır yoktum biliyorum ve geri dönüyorum. YouTube'ye tekrar başlıyorum. YouTube bekle beni, geliyorum. Öncelikle uzun zamandır niye yoktum? E, lise son oldum artık. Staj falan uğraştım. Okul da bitti. Şimdi tekrar geri döneceğim. Öncelikle e, neler yapabilirim? Kendime bir tane dünya aldım. Şu Jump G T. Onunla biraz uğraşacağım. Ve bakacağım. Oyundan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize yardım edebilirim. Bu arada setimi de yorumlarsanız fena olmaz. Ben yokken de oyun çok değişmiş. Yeni yeni şeyler gelmiş. Birazdan göstereceğim hepinize. Şu Geiger'i bir bulabilseydim. What? Şans mı bilmiyorum. Gözünüzün önünde White Crystal çıktı. Neyse. Bu White Crystal'ı de içinizden birine vereceğim o zaman. YouTube'ya yeniden başlama hediyesi olarak. Evet, Jump G T World'ümüze gidelim. Bu World'ü az önce aldım. Ee, World'ü gelip bir bakabilirsiniz. Ödüllerin hepsi gerçek. Ee, World'ü daha işletmeye başlamadım. Kapalı şu an. Sabah açılacak World. Yani videoyu attığım zaman açılacak World. Hepinizi beklerim. World ismi Jump G T. Bu arada oyundan mesaj atarsanız yanınıza gelirim. Konuşuruz, sohbet ederiz. Sıkıntı olmaz yani. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.